Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videomu açmamın en büyük sebebi şu güzelliğimi göstermek. Bakın arkadaşlarım şunun güzelliğini. Allah'ım, işte gerçekten gurur kaynağı dediğim şey tam olarak budur. <laughs> Biliyorsunuz ki ben bu orkidem, yani videolarımı izleyen birçok kişi bunu biliyor. Ben bu orkidemden sürekli gurur kaynağım diye bahsediyorum ve bunun tek sebebi ben bu orkideyi ilk satın aldığımdan sonra böyle tamamen sulu bir toprakta gelmişti ve kökleri çürümeye, çekilmeye başlamıştı. Ve ben bu orkideyi kurtarabilmek için çok bekledim. Toprağının kurumasını bekledim. Bakın, topraktan çıkarmaları gerçekten bu kadar kolay olmalı, olmamalı bir orkideyi. Ben, ben bu güzelliği e, toprak, toprak kurusun, kendine gelsin diye çok bekledim. Hani saksıdan çıkartmamaya çok çalıştım. Ama bu güzellik baktım ben bekledikçe tersine gidiyor. Ha, sizin de böyle bir e, orkideleriniz varsa, e, saksısından çıkması gerekiyorsa tamamen onun toprağından uzaklaştırabilirsiniz. Ama huzurlu yere aman bu orkidem şöyle olmadı, aman bu orkidem böyle olmadı deyip sürekli toprağını saksısını dökerseniz ork-, o orkideyi kaybetme ihtimaliniz çok fazla. Ben bu güzelliği ilk geldi böyle, e, çok bekledim. Toprağını kurutayım, yeni kökler versin diye çok bekledim. Baktım olmuyor. Bekledikçe tersine gidiyor ve yapraklarını da dökmeye başlamıştık. Bu da demek oluyor ki alt gövdede mantar olmaya başlamıştı. Daha sonrasında baktım olacak gibi değil, tamamen köklerimizi kaybediyoruz ve teker teker de yapraklarımızı kaybedince, biliyorsunuz ki orkide için önemli olan şey yapraklar, gövde, kök yani. Bunlar olmazsa orkideyi tamamen kaybedebiliriz. Elimde sadece kala kala şu iki yaprakla kalmıştı bu güzellik ve saksısından çıkarttığımda tamamen bütün kökleri kaybettiğimi fark etmiştim. Daha sonrasında ne yaptım? Tamamen toprağından çıkardım. Ee, çürük köklerimizi ayıkladım. Ters su kültürüne aldım. Bir süre sonra da ters su kültüründe canlandırdım. Şu güzellik gerçekten benim tam bir gurur kaynağım. Dal verdi. Kökler öncelikle tabii ki de saksıya tutundu. Yapraklarımızı verdi. Yeni yapraklar verdi. Daha sonrasında da dal verip böyle çiçeklerimizi açtık. Ha, bunların hepsi meşakkatli yollar oluyor. Siz durduk yere sakın ha sakın, yani böyle zor durumda kalmadığınız bir süreçte saksı değişimine gitmeyin arkadaşlar. Az önce de YouTube kanalıma düşen bir yorumdan böyle bu konulara girmek istedim. Orkidelerinizde en ufak bir sıkıntıda saksı değişimine giderseniz o orkideyi kaybedersiniz. Mecburi durumlar dışında hele hele şöyle karlı kışlı soğuk günlerde orkidelerinizi saksıdan çıkartmayın. Orkideleriniz kök geliştirmiyor mu? Yapraklarını mı buruşturuyor? Sadece kök yapmasını, o orkidenin toparlanmasını bekleyin. Yani tamam, bir saksısını değiştirmiş olabilirsiniz ama sürekli saksısından çıkartmayın. Bakın aynı hataları ben de yaptım. Orkide saksısından çıktıktan sonra sürekli iyi olacak diye bir düşünce yok. Belki de durumu daha da kötüye gidebilir. Yerlerini aydınlık konumlandırın. Aydınlık yerde kalsın. Tamam, bir saksı değişimi yapılmışsa. Onun sonrasında da E, tutunmasını bekleyin. Yeni kökler vermesini bekleyin. Sürekli, gerçekten sürekli saksı değişimi yapıp toprağından ya da saksısından çıkarıp o orkideyi strese sokmaktan e, vazgeçmeliyiz. Bakın bu hataları ben de yaptım. İlk başladığım zaman da ben de böyle düşüncelere girdim. E, aman iyi olsunlar, aman şöyle olsunlar, aman böyle olsunlar deyip çok kurcaladığım olmuştu ama orkideler gerçekten böyle yemlerini, sularını verdikten sonra çok kurcalamalara gelmiyorlar arkadaşlarım. Bu güzelliklerimin e, mümkün mertebe saksı toprak değişimine çok fazla gitmeyeceğim. Bakın benim de yeni aldığım orkidelerim var. Yakın bir zamanda aldım. Ama şöyle şahane kökleri varsa ben bu güzellikleri neden yerlerinden rahatsız edeyim ki? Bir sıkıntı görmediğim süreçte ya da bilmiyorum mevsimine gelirim de öyle değiştiririm. O anki duruma bağlı. Eğer bir sıkıntı görmüyorsam böyle, böyle de güzel güzel kökleri varsa ben onlara saksı toprak değişimi yapmam. Bakın bu da yeni aldığım şu güzellik mesela. Bakın o da çiçeklerini açmaya devam ediyor. Aha. Şunu deviriyordum. <laughs> Şöyle. Evet. Şu güzelliğime hayran kaldım ya. Bu sanki daha mı güzel, daha mı çalışkan, daha mı akıllı? Şuna bakar mısınız? Benekleri falan daha sade, daha <laughs> güzel olmuş sanki ya. Şuralarda daha yoğun mesela bordoları. Şurada daha böyle açık tonlarda, daha benekli olmuş. Çok da tatlı duruyor. Şunu niyeyse açmadı. Bakın yakın zamanda sanki şunu açacak gibi bir hali var. Evet, konumuz bu değildi. Konumuz çok fazla saksıdan çıkartmamaktı. Bakın şu turuncu kız şimdi kolay kolay saksı toprak değişimine gitmedim. Sadece e, bir yakın zamanda çok fazla kökünün olduğunu düşündüğümden saksısını büyüttüm. Çok toprağını falan dökmeden, deşmeden. Neden? Çünkü güzel şey vardı, kökleri vardı. İçinde sünger var mı yok mu bilmiyorum. Orkideme zarar vermiyorsa benim için de bir sıkıntı yoktur. Onun için saksı toprak değişimi yaparken çok fazla toprağını dökmeden bu güzelliğimi on iki pot normal saksılara almıştım. Daha sonrasında da hemencecik bana iki tane dal vermişti. Mecbur kalmadığınız süreçte sakın ha sakın saksı toprak değişimine gitmeyin diyorum ben. Saksı toprak değişimine gitmeniz gereken tek yer nedir biliyor musunuz? Köklerde mantar başlarsa, gövdeye doğru ilerliyorsa bence saksı toprak değişimi yapın. Onun dışında kesinlikle yaprakları buruştu diye saksı toprak değişimi yapmayın. Orkidenin yaprakları buruşmasının tek sebebi zaten kökler olmadığından yaprakları da beslemiyor anlamına geliyordur bu durum. Onun için e, orkide beslenemediğinden, yapraklara su taşıyamadığından da yapraklar buruşuyordur. Onun için orkidenin ne yapması gerekiyor? Kök yapması gerekiyor. Biz saksı toprak değişimini yaptıkça kök yapma durumu daha da gecikecek. Öyle olduğu için de e, kök yapması da geciktiği için de toparlanması daha da sıkıntıya girecek. Mümkün mertebe sağlam kökleri öldürmemek için saksı toprak değişimine gitmiyoruz diye söyleyebilirim. Şu güzelliklerimin tatlılığına bakın. Yaptığımız bütün hatalar bir deneyim oluyor. Yaptığımız bütün şeyler, bilmiyorum. Her şey bir deneyim oldu. Hepsi bir öğreti oldu. Ben zamanla zamanla daha da iyi orkideler bakmaya başladım.
Ee, eskiden ben böyle çok sıkıntı yapıyordum toprağı şeyde, bodrum katta çiçek yetişmez mi? Aman şöyle olur mu? Aman böyle olur mu? Benim elimden mi büyümüyor? Sakın böyle düşüncelere girmeyin. Bunların istediği tek şey zamanında ve kararında sulama yapmak, aydınlık konumlandırmak. Gerçekten sulamasını dikkatli yaptıktan sonra başka bir şey istemiyorlar. Evet, saksı toprak değişimine gitmek genelde orkidelerimizin sağlam olan köklerinin de çürümesine neden olduğu için mecbur kalmadığınız süreçte saksı toprak değişimi yapmayın. Hele hele şöyle yeni aldığınız bir orkideniz varsa, kökleri de iyiyse, ama bunun dibinde sünger vardır, zamanla ölecektir derdine düşmeyin. Bakın toprağımı yeterince kuruttuktan sonra köklerimin ne kadar susadığına bakar mısınız? Böyle olduktan sonra korkmayın arkadaşlar. Ben bu güzelliği sadece alttan sulama yapıyorum. Sadece şu köklerim suyu çektikten sonra üst gövdeyi de besliyor bunlar. Öyle olduğu için içindeki süngerin bir zararının olduğunu sanmıyorum. Ha, ben daldırma usulü sulasaydım kesinlikle o içindeki sünger fazla fazla su çekeceği için orkideme zarar verir. Ama ben daldırma usulü sulamıyorum. Yanlardan da akıtmıyorum. Ben bir süredir, hatta geçtiğimiz Mart ayından bu yana, bakın bir sene olacak, böyle tabaklarına biraz biraz su vermeye başladım ve öyle sulamaya başladığım için e, orkidelerimde de sulama yönünden kesinlikle bir sıkıntı yaşamadım. E, birkaç tane mantar olanlarımız varsa onlar da en büyük etken böyle camı şöyle aralıklı bırakıp da buralardan hani rüzgarın açtığı camla aşağılara düşüp saksıdan çıktığı için e, durumu kötüleşen orkidelerim oldu. Mantar olan orkidelerim oldu. Onu da te- gerçekten söylüyorum, tek sebebi mantarın zaten tek sebebi de böyle yaprak aralarına su kaçırmak değil de e, güçsüz duruma düşen o, şeydir, orkidelerdir. Strese girdikleri için bir süre sonra dirençlerini kaybedip mantar olabiliyorlar. Yani tek sebep yaprak aralarına su geldi de hemen öyle mantar oldu değil. Zamanı geliyor, böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Strese giriyorlar, dirençleri düşüyor. Ha, yerler aydınlık değilse karanlıkta bakıyorsak burada da stre- strese girip dirençleri düştüğü için mantar olma ihtimalleri daha fazla oluyor. Yani sağlıklı orkideler için böyle mümkün mertebe az kurcalayalım. Ee, huzurlu yerlere saksıdan çıkarmayalım. Sulamaya dikkat edelim. Yetiyor. Gerçekten yetiyor. Bakın çok meşakkatli yollardan geçtim. Tamamen yalnız sulamayla elime gelmişti şu Horizon isimli güzellik. Dibinde sünger vardı ve aşırı su çekmişti. Toprağı da suluydu, süngeri de suluydu. Ben bunu kurutamadığım için baktım kökler çürüyor. Öyle saksıdan çıkartmıştım. Öyle bakıma almıştım. Tamamen mecbur kaldığım için. Daha sonrasında köklenip de böyle hayata döndü şu güzelliği. İnşallah eski hatalar yenilemeyeceğiz ki bundaki hata tamamen benim değildi, satıcının hatasıydı. Eski eski hataları tekrarlamıyoruz. Deneyimlerimizle daha güçlü bir şekilde, daha e, bilgilenmiş bir şekilde yolumuza devam ettiğimiz için daha güzel orkideler yetiştirebiliyoruz. Bakın her hallerini izledik şu güzellerimin.
Bakın saksı toprak değişim yaptıklarım da oldu. Mecbur kalıp yaptıklarım da oldu. E, saksını büyütüp yaptığım oldu. Bakın şuradaki Leodora güzelliğimin kökleri çok güzeldi. Hiçbir şekilde daha saksı toprak değişimi yapmadım daha buna. Geldiğinde zaten çift gövdeydi. Sadece daha güzel büyüdüler. Daha ilerlediler. Daha da aktif köklerimiz oldu. Maşallah şöyle çift dal gibi. Biri eski dalı kendi geldiğinde vardı. Diğeri de benimdeyken verdiği dal. Ve üzerine şöyle yavrunun da dalı oldu derken maşallah yeterince çiçek verdi bana. O da bana yetiyor. Bunun sebebi ne? Saksısının toprağını e, değiştirip orkideyi yormadığım için güzel güzel de dallarını verip çiçeklerini açtı. Şu güzelliğim bir süre sonra gerçekten çok güzel aktifleşip e, kökleri güzel olan bütün orkidelerinde olduğu gibi onda çiçeklenme zamanıydı ve çiçeklendi. Şu güzelliğim öyle. Bakın şu güzelliğim ilk geldiğinde çok suluydu biliyor musunuz? Hatırlar mısınız? Bunda videoları var. Hatırlayın arkadaşlar, böyle benim bundan birkaç ay önceki videolarıma bakın. Bunun da videoları var. Bu da çok sulu bir şekilde gelmişti. Ben size dedim ki böyle e, mecbur kaldım. Çok suluydu ve e, alttan böyle mantar oluyor gibi bir hali var dedim. Ben bunu onun için kuru toprağa aldım. Bir süre, hatta birkaç gün boyunca sulamadım. Daha sonra da sadece biliyorsunuz güvercin gübresi veriyorum. Sulamasına dikkat ederek yine alt tabağına su koyarak bakım yaptım. Bu güzellik kendiliğinden bakın. Şu yavru da kendiliğinden geldi. Şurada iki tane yan dal da tamamen kendiliğinden geldi ve çok güzel bir şekilde dönüşünü yaptı bana. Bakın çok suluydu. Söylediğim gibi çiçek e, biliyorsunuz çiçekçiler de pakete sarıyorlar bu güzelliği ve o paketin içi suyla dolu olduğu için neredeyse bu güzellik de alttan mantar olup gidecekti. Çok şükür ki ben uygun fiyata bu güzelliği kaptım, alıp bakabilirim düşüncesiyle getirmiştim evime. Bakın diyorum ya, her şey bir deneyim. Hepsini beraber baktık. Hepsini beraber büyüttük arkadaşlar. Neler yapıyorsam ben bu kanalımda hepsini paylaşıyorum. Şuradaki güzellik de öyle. Şu pembe kızçayla aynı zamanda almıştım, hatırlayın. Bakın buna da saksı toprak değişimi yaptım. Belki şey yapmadı, çiçek vermedi bu güzellik ama yeni yeni güzel de köklerimiz geliyor. Yani içinde aktifleşen köklerimiz var ve yeni yapraklarımız geliyor. Kendi durumu da gayet iyi. Her şey bir öğreti oldu. Biz de daha güzel çiçekler bakmaya niyet ediyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı kalın, keyifle kalın arkadaşlarım. Keyifli seyirler.